Strafor parçaları. Hazır olun. Bebek kalesinin yüksek duvarlarını yapmamıza yardım edeceksiniz. Meşe bir zemin döşeyelim. Yerler gıcırdıyor mu? Korkmayın. Sadece hayaletler bizimle uğraşıyor. Zarif duvar kağıdı karanlık iç tasarımla mükemmel gidiyor. Kiraz çekirdeklerinden taş dekorlar yapalım. Profesyonellerimiz bu tasarım üzerinde çok çalıştı. Her şey eskir, duvar kağıdı bile. Parçaları duvarlardan sarkıyor. Dokulu karton bir şömineye dönüşüyor. Sonra silikonla sabitleyelim. Renkli bir kapak ve alt kısım ekleyelim. Yanlarındaki sütunlar sönmüş mumlar gibi görünüyor ve tuğlalarda çatlaklar var. Zarif oymalar şömineyi süsledi. Uzun zamandır içinde hiç ateş yanmamış. Bu yüzden ev çok soğuk. Modelleme kilinden bir kafatası şekillendirelim. Kemikleri bir kürdanda şekillendirmek daha kolaydır. El aynı iskelete ait. Aa efendim, neden şöminenin içine girdiniz? Hemen koridora gelin. Közler zar zor yanıyor. İskelet ateşin önünde ısınmayı seviyor.
Ah, yes.
Bir pencere çerçevesi yapmak için tahta şişler kullanalım. Bölmeler ekleyelim. Ve hepsini kahverengiye boyayalım. Zamanla kararmış. Pencereler yüzyıllar sonra bile kırılmadan duruyor. Pencerenin arkasında karanlık bir orman var. Çok sakinleştirici bir manzara. Çerçeveyi tahta bir şişten yapılmış bir pencere pervazıyla tamamlayalım. Artık malikane yağmurdan etkilenmeyecek. Bir parça gazlı bezi katlayalım. Ve pastellerle kumaşın daha eski görünmesini sağlayalım. Bu yarı paslı perde çubuğu hala tül tutacak kadar güçlü.
Hafif perdeler en ufak bir rüzgarda hareket ediyor. Ve bu evde her zaman korkutucu bir rüzgar var. Kartondan bir tabut yatağı yapalım. Doğaüstü varlıklarda rahat hissetmek istiyor. Dış tarafı siyah. Bir modelleme kili tabakası yapalım. Üzerine Rest in Peace yazan çatlak bir mezar taşı şekli verelim. Kırmızı keçeden olgun bir balkabağı yapabiliriz. Birkaç detay hazırlayalım. Kıvrımları koyulaştıralım. Ve işte bir balkabağı fenerinin o efsanevi gülümsemesi. Cadılar Bayramı ruhu buna bayılacak.
Ah, yes.
Mezar taşı yatağı duvarın yanına gidiyor. Tatlı rüyalar. Kurutulmuş ıslak mendili buruşturalım. Bu bir örümcek ağı battaniyesi. Çalar saat yerine de kargalarımız var. Bir teneke kutunun altına bir ayna yapıştıralım. İnce çizgiler ahşap bir çerçeveyi süslüyor. Hay aksi, aynada bir çatlak belirdi. Ayna ayna söyle bana, var mı benden şirin el işleri yapan dünyada? <laughs> Bir anahtarlığımız var. Parçaları altın renkle kaplayalım ve biraz eskitelim. Ev bile ne kadar eski olduklarını hatırlamıyor. Raptiyelere pipet parçaları ekleyelim. Siyah mumlardan bal mumu akıyor. Artık bu eski ev çok daha aydınlık olacak. Köşede boncuktan yapılmış bir saksı var. Muhtemelen çiçek açmayacaklar ama atmosfere katkıda bulunacaklar. Pencere kenarında büyüyen küçük bal kabakları var. Her şey Cadılar Bayramı ruhuyla dolu.
Abrakadabra. Kutuyu sallayalım. Ve işte küçük karton parçaları mobilya yapmak için bir araya geliyor. Rafları olan bu resimli stand çok kullanışlı. Gövdeyi eva kağıdıyla kaplayalım. Silikondan yapılmış bir oyma işiyle süsleyelim. Bu malikanedeki tüm mobilyalar boyalı ve eski. İstediğiniz her şeyi bu çekmeceye saklayabilirsiniz. Kim bilir, önceki kiracılar içlerinde neler saklıyordu. Bu bir gizem. Tabaklar yerine raflardan kafatasları var. En azından tüm dekor uyumlu. Hapş! Her yerde örümcek ağları var. Karton parçaları ve şişler. Peki ne yapacağız? Oluklu kartondan bir raflı masa yapıp bacaklarını yapıştıralım. Siyah bir masa üstü koyalım ve daha eski görünmesi için renklendirelim. Altın neredeyse gitmiş. Çiçekler solmuş ve kurumuş. Dekorasyonla uyumlu. Masa köşede duruyor ve çiçek odanın her yerine solgun bir gül kokusu yayıyor. Of! Bu metal kapak bir sonraki el işimiz için kullanışlı olacak. Keseceğimiz yerleri işaretleyelim ve bir kısmını ayıralım. Taç gibi görünüyor. Sivri uçlarını dışarı katlayalım. Kürdanları saralım ve bir gövde yapmak için bir araya getirelim. Her şey yeşil pas katmanlarıyla kaplı. Mumluklu bir avize bir düzine ışıkla parladı. Karanlık malikane aydınlansın. Duvara muhteşem bir avize asmak için bir kanca kullanalım. Ne manzara ama! Şimdi yumuşak ve rahat mum ışığıyla uyuyabilirsiniz. Buranın ne kadar eski olduğunu görebiliyorsunuz. Soyulmuş cilalar, çok sayıda çizikler, evcil örümcekler tarafından özenle örülmüş örümcek ağları. Aa, bu malikanenin kesinlikle kendine özgü bir atmosferi var.
Bu evin Lalitown'un kenarında kendi kendine belirdiğine dair efsaneler vardı. Sahipleri veya kiracıları yok. Bu eve daha önce kimse girmedi. Ancak insanlar gece geç saatlerde bir pencereden yanıp sönen mum ışıklarını görebileceğimizi söylüyorlar. Ve kuru zeminde dans eden gölgeler. Sonra ev canlanıyor. Ve eski güzel günlerin sıcak anılarıyla doluyor.